Başta Haliliye Belediye Başkanımız Mehmet Can Polat'a teşekkür ederiz. Allah Peygamber e, Haliliye Belediye Başkanımız ve Fen İşler Müdürlüğümüze e, razı olsun. E, köyleri adeta şehre çevirdi. Hizmetlerinden dolayı kendisine çok çok teşekkür ederiz. Gerek Temizlik İşler Müdürlüğü olsun, Fen İşler Müdürlüğü olsun, e, kırsal ve şehir merkezi e, ayırtmaksızın e, hizmetlerine devam ediyor. Biz de kendisine teşekkür ediyoruz.
Yollar çok güzel oluyor. Haliliye Belediye Başkanımız Mehmet Can Polat'a çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Yani yolumuz şehir gibi oldu, yollarımız asfalt oldu. Çok güzel oldu. Yani ne desek azdır Mehmet Can Polat hakkında yani.
Allah Can Polat'tan razı olsun. Biz sizden razıyız. Allah sizden razı olsun.
Ee, memnun kaldık. Köyümüz böyle güzel oldu. Her taraf çamurdan kurtulduk.
Ee, Belediye Başkanı Mehmet Can Polat, Allah razı olsun. Köylerimiz güzel oluyor, asfalt oluyor. Çok çok teşekkür ederiz onlara.
Ben Mamuca Mahalle Muhtarı Abdülkadir Beyaz. Çalışmasından dolayı Sayın Başkanıma çok çok teşekkür ederiz ve ekibine. Gerçekten yaptığı hizmet hakikaten gözle görünmesi lazım. Bu yollarımıza girilmiyordu. Hakikaten bir eksiğimiz de kalmadı. Ona da çok çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun Mehmet Can Polat'tan. Yani çok güzel bir hizmet. Allah var yani bu hayatta olmamış bir hizmet daha böyle kum, çakıl, asfalt gerçekten yani. Teşekkür ederiz değerli başkanımıza bu hizmetlerinden dolayı.
Kaygılı Mahalle Muhtarı Abdülkadir Kırmızı. Haliliye Belediye Başkanım özellikle Mehmet Can Polat'tan e, Allah razı olsun ekibinden, sizden. Haliliye Belediye Başkanımız e, ayrım yapmadan kırsal kesimde e, köyleri sırayla bütün köylerimizi yapmaya çalışıyor. Ondan memnunuz. Allah razı olsun Haliliye Belediye Başkanım ve ekibinden.